Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber bilgisayarınızı en yüksek seviyeye nasıl çıkartırız? Programsız bilgisayarınızı nasıl en yüksek seviyeye kendi özellikleriyle beraber e, güncelleştirmelere falan yaparak en yüksek seviyeye çıkartmaya çalışıyoruz. Toplam üç dört adım yapacağım. Benim yaptığım adımları harfiyen yaparsanız bilgisayarınızın sizin de en yüksek seviyeye çıkmış olmakta olacaktır. Birinci, birinci olarak size şöyle diyeyim arkadaşlar. Bilgisayarınızın arka planı daha koyu, daha kapalı, hani daha iyi olmasını istiyorsanız tek renk yapın. Yani kasmamasını, oyun oynarken daha yüksek F P S almak istiyorsanız, e, tek renk yapın. Sonra arka planınızın toplu olması lazım. Ben fazla toplu yapmadım, gerek duymadım. Sonra arkadaşlar ikinci adım ise geri dönüşüm kutusunun her zaman boş olması gerek. Neden boş olması gerek? Mesela ben bu şeyi sildim. Müzikleri sildim. Bu beni buraya attı. Yani bu bilgisayarından silinmiş olmuyor. Yani silindi olarak gözükmüyor. Sonra dediğim gibi arkadaşlar böyle yapıyoruz. İkinci olarak Windows artı R'ye, R'ye basıyoruz. Bastıktan sonra bakın Windows artı R. Bastıktan sonra buraya temp yazıyoruz. Enter basıyoruz. Ya ben zaten sizden önce şey yapmıştım arkadaşlar. Size böyle bir yere gönderiyor. Sizinkiler muhtemelen ta aşağı kadar falan full dolu olması lazım. Bu, bunlar şeyler. Şimdi bir tane daha bir şey söyleyeceğim. Bu şey arkadaşlar, sizin daha önce girmiş olduğunuz, yani bu geçmiş gibi düşünün. Geçmişte girdiğiniz uygulamaları falan, bunu geçmiş olarak düşünürseniz böyle. Sonra tekrar Windows artı R'ye basıyoruz. Bu sefer de buraya, ee, yüzde işaretleri içinde temp tekrar yazıyoruz. Tekrar Enter'e basıyoruz. Ya işte daha yeni iki tane şey girmiştim. Onlar da geçmiş. Bunları da siliyoruz. Size muhtemelen yine dediğim gibi en aşağı kadar gelecek. Bu videoyu yani iki dakika önce tekrar çekmiştim ve bilgisayarımda sıkıntı olduğu için tekrar yapıyorum. Önceki çektiğim videoda her şey böyle fulldü, size anlatmak için sildim. Arkadaşlar mesela onları sildik. Tamamen silmedi. Tekrar çöp kutusuna gelip bunları buradan siliyoruz. Üçüncü olarak ise bilgisayarınızın her zaman güncelleştirilmiş olması lazım. Güncelleştirilme olmuş olması lazım derken her zaman güncel olması lazım. Bunun için ne yapıyoruz? Windows Update ayarları. Buna basıyoruz arkadaşlar. Update ayarları. Buna bastıktan sonra son güncelleştirme son bugün on beş on iki. Saat kaç? on beş on sekiz. Ben bir önce şu an bundan bir önceki çektiğim videoda güncelleştirdim. Ya o da zaten haba olduğu için ben sizin karşınıza tekrar güncelleştireyim. Nasıl güncelleştireceğiz? Sizinkiniz burada tekrar, sizinkinizde büyük ihtimal burada şey yazacak. Güncelleştirmek gerekmektedir yazacak. Onun için buraya güncelleştirmeleri denetleyi var arkadaşlar. Onu basıyoruz.
Bastıktan sonra zaten bu bir iki dakika içinde, yani ben yeni yaptığım için bir iki dakika içinde olacak ama sizinki şöyle bir on on beş dakika falan sürebilir çünkü uzun zamandır güncelleştirme yapmıyorsa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen güncelleştirme yaptı. Saat on beş on dokuz. Burada da saat on beş on dokuz. Sonra buradan çıkıyoruz. Bilgisayarınızda gereksinimlerin kapalı olması. Gereksinimlerin derken kullanmadığınız dosyaların kapalı olması lazım. Bunu nasıl yapacağız? Mesela siz oyun oynuyorsunuz. Bilgisayarınız bir yandan diğer dosyalarla uğraş-, uğraştığı için sizin oyununuzda kasma yapıyor. Yani F P S düşüyor. Bu F P S'i yükseltmemiz için, ee, Windows'a gelip buradan ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Ayarlardan sonra burada gizlilik yazıyor. Gizliliğe basıyoruz. Buradan ise, e, sizde bunların böyle olması lazım arkadaşlar. Hepsi açık olması lazım. Şu baştan üç tanesini kapatıyoruz arkadaşlar. Artık açık kalmak zorunda. Neden açık kalmak zorunda? Bazen bunu kapattığınız zaman bazen bazı dosyalar açılmıyor gizlilik gereksiniminden dolayı. Sonra buraya konuşmaya gidiyoruz. Bunlar size açık olması lazım. Bunları kapatacaksınız. İşte dediğim gibi bunlar açık açık ama bu tanımlama ve geri bildirim en üstteki açık olacak. Gerileri kapalı olacak arkadaşlar. Sonra ee, kullanmadığınız dosyaları dediğim gibi buradan kapatıyoruz. Mesela konumu ben kullanmıyorum. Kamerayı kullanmıyorum. Mikrofonu kullanıyorum. Nerede kullanıyorum? Yani burada kullandığım şeylerde açıyorum. Yoksa mikrofon açık kalacak tabii ki de. Ses etkinleştirme açık kalacak. Çünkü şu an sizle beraber video çektiğim için benim sizi, sizin beni duymanız lazım. Sonra bildirimler. Bunları kapatıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi işte burada dünya kadar dosya var. Burada kullanmadığınız dosyaları kapatıyorsunuz. Şimdi ben bunu anlatırsam video çok uzun olacak. Dediğim gibi daha yeni de video çektim. Ee, onda zaten havaya gitti. İnşallah bu da havaya gitmez. Eba'ya gitti. İnşallah bu da hebaya gitmez arkadaşlar. Dediğim gibi yaptıktan sonra en son, e, bilgisayarınızı adım adım benim yaptıklarımı yaptıktan sonra yeniden başlatarak video bilgisayarınız en güzel ve en yüksek, en performanslı hale gelir. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz yorumların daha fazlası gelmesi istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.